Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videomda sizler için cesur mu cesur Ashab-ı Kehf'in kıssasından bahsetmek istiyorum. Ashab-ı Kehf Kur'an'da Kehf suresinde geçer. Şimdi sizler için Ashab-ı Kehf'in masalını seslendirdim. Hep beraber sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın, olur mu? Sevgili günlük, biliyor musun? Her şeyden güçlü olan Rabbimiz inanan kullarına her zaman yardım eder. Bazen bir kuş sürüsüyle, bazen bir orduyla, bazen de bir mağarayla. Mağara, evet ilginç değil mi? Bence de. Mağaradaki gençlerin kıssasını anlatayım mı sana? Hani Ashabı Kehf, Ashab-ı Kehf'in kıssası Kur'an'da da geçiyor. Kur'an'da Kehf suresinde. Hadi dinle bakalım. Bir zamanlar putperest bir kavmin içerisinde Allah'ın varlığına ve birliğine inanan yedi tane genç yaşıyormuş. Bu putlara tapan toplumun başında da zalim bir kral varmış. Bu yüzden bu gençler inançlarını yaşayamıyorlarmış. Ama bu yanlışa boyun eğmeyip haksızlıkla mücadele etmeye karar vermişler. İnançlarından vazgeçmemek için yanlarına köpeklerini de alıp bir mağaraya sığınmışlar. Sonra da Rabbimiz bize katından rahmet gönder ve bize içinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster diyerek dua etmişler. Bir müddet sonra uykuları gelmiş ve derin bir uykuya dalmışlar. Allah onları bu haksızlıktan korumak için uzun yıllar boyu bu mağarada uyutmuş. Gün doğmuş, gün batmış, yıllar, yıllar geçmiş. Bir gün hep birlikte uyanmışlar. İçlerinden biri acaba burada ne kadar kaldık diye sormuş. Diğerleri de bir gün, belki de biraz daha az bir süredir demiş. Çünkü olan bitenin farkında değillermiş. Sonra kaldıkları süreyi en iyi bilenin Rableri olduğuna karar vermişler. İçlerinden bir arkadaşlarını seçip ona ceplerindeki parayı vermişler. Şehre gidip yiyecek bir şeyler almasını istemişler. Ama hiç kimseye görünmeden gizlice gitmesini söylemişler. Çünkü zalim kral şehir halkı onu fark ederlerse canını yakabilirlermiş.
Bu genç şehre ulaşınca onu gören herkes çok şaşırmış. Çünkü üzerindeki kıyafetler ve elindeki paralar uzun uzun yıllar öncesine aitmiş. Tam üç yüz küsür yıl öncesi. Sevgili günlük, hani derler ya antika gibi, işte aynen öyleymiş. Tabii geçen zaman içinde zalim kral ölmüş. Halk yanlış inançlarını bırakmış. Herkes Rabbimizin varlığını ve birliğini kabul etmiş. O gençten olup bitenleri dinleyen halk bunun Allah'ın bir mucizesi olduğuna karar vermişler. İşte böyle. Ne güzel. Rabbimiz hem haksızlıkla mücadele eden bu gençlere yardım etmiş, hem de insanlara güzel bir mucize, yani bir örnek göstermiş. Sevgili çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.